Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Önce videomuza geçmek için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ve videomu paylaş. İzlemeyi severim. Barış Baktaş'tan sert tepki. Yağmur Yüksel'in uğradığı haksızlığa, sınırı aşma. Dergi dünyası dün gece şok oldu. Anlamsız eleştiriler varken. Genç ve yetenekli oyuncu Yağmur Yüksel, yakın arkadaşı ve sektörün deneyimli meslektaşı Barış Baktaş öfkesini gizlemedi ve bir açıklama yaptı. Sert ifade, çizgiyi aşma. İlgi çekmeye başlayan Yağmur Yüksel, başarısıyla dikkat çeken ve sık sık yeni projelerle adından söz ettiren, dikkat çeken. Dün gece düzenlenen ödül töreninde parlak ve zarif tarzıyla dikkat çekti. Hala. Törende giydiği elbise bazı çevrelerce sert eleştirilere maruz kaldı. Özellikle antis olarak bilinen bazı sosyal medya kullanıcıları, Yağmur Yüksel'in başarılı kariyeri, yeteneğinden çok kıyafetiyle övünmeyi tercih ettiğini söyledi. Bu eleştiriler kısa sürede gündem olurken, tepkiler de anında geldi. Arkadaşı Barış Baktaş'a. Baktaş, sosyal medyada yaptığı uzun paylaşımda, Yağmur Yüksel'in kariyerine yeni başlayan genç ve yetenekli bir sanatçı olduğunu herkese hatırlattı ve eleştirileri sert bir dille kınadı. Yağmur Yüksel'in giyimi ve tarzı hakkında konuşmayın diye bağıran Baktaş, oyunculuk yeteneğinden, zarafetinden ve başarılarından bahsedin diye ekledi. Kimse bu genç kadının hayallerine ve yeteneğine saldırma hakkı var. Bunları bırakalım. Bu saçma eleştirileri bir kenara bırakalım ve başarısından bahsedelim. Yağmur'un bu sektörde yükselen yıldızına gölge düşürmeyin. Sosyal medyada büyük destek gören bu açıklamanın ardından Yağmur Yüksel'in hayranları da ayağa kalktı. Eleştirilerin bir şeye dönüştüğünü savunan, anlamsız ve iğrenç bir kampanyaya imza atan sanatçıyı hayranları şu sözlerle savundu. Yağmur'u destekliyoruz, başarılarıyla gurur duyuyoruz. Takipçilerinden bazıları şöyle bağırdı. Bu tür yorumlara gelen tepkiler bile Yağmur'un ışığını gölgeliyor. Alkışlayalım. Hatırlayacağınız üzere Yağmur Yüksel son dönemde dizideki performansıyla ünlenmişti. Nerede oynadı? Yeni projeleriyle de dikkat çeken genç oyuncu. Sadece ekran başındaki izleyicilerin değil, Ama aynı zamanda güzelliği, zarafeti ve yeteneğiyle de yapımcıların gözdesi. Bu durumda terfisinin bazıları tarafından kıskanılması kaçınılmazdır. Ancak Barış Baktaş'ın dediği gibi, bu oyunlara gelmeyin, bırakın istediklerini yazsınlar. Çünkü Yağmur Yüksel'in olduğu açık. Kararlı adımlarla yoluna devam edecek ve ışığı bu karalamalarla söndürülmeyecektir. Ne kadar çok olursa. Bu tartışmalar ve eleştiriler arttıkça, başarı kelimesi artık daha büyük harflerle yazılıyor. Yağmur Yüksel'in adı. Kısa sürede sektörde adından söz ettiren, gelecek vaat eden genç sanatçımız. Her anlamda hayranlarının ve sektörün güvenini kazanmayı başardı. Ve bir şey var ki, elbette, Yağmur Yüksel'i hafife almak, onun yerleşik kariyerini yanlış anlamak demektir. Son dönemde çok sayıda teklif alan Yağmur, oyunculuğunu de.